Kulp'ta, ipek böcekleri koza olmadan telef oldu. Türkiye'de ipek kozasının %60'ının karşılandığı, Diyarbakır'ın Kulp ilçesindeki bazı koza üreticileri zor durumda. 700'ün üzerinde koza üreticisinin bulunduğu ve yılda yaklaşık 50 ila 60 ton yaş koza üretilen Kulp ilçesinde geçimlerini sağlayan bazı koza üretici, ipek böceklerinin koza vermeden telef olması nedeniyle emeklerinin heba olduğunu belirterek yetkililerden yardım talebinde bulundular. Bu üreticilerden bir tanesi de, Kulp ilçesi Merkez Yeni Mahallesi'nde ikamet eden 8 nüfuslu aile fertlerinin çoğu ile her yıl Nisan ayının ilk haftasından itibaren koza üretimi ile uğraştığını belirten, Abdülkudüs Şeker adlı vatandaş, geçim kaynağı olan ipek böceklerinin koza vermeden telef olmaları nedeniyle maddi zarar yaşadıklarını, sorunun çözümlenmesini beklediklerini söyledi. Şeker, 35 yıllık ipek böceği üreticisiyim. Nasıl beslendiği ve yetiştiriciliği yapıldığını gayet iyi biliyorum. Ancak bana ait iki paket ipek böceklerim bir türlü koza sürecine geçmediler ve hiçbir yaprakta yemiyorlar ve canlıdırlar. Titiz bir şekilde bakımlarını ve beslenmesini sağlamak için uğraştım. Çevre ısısı ile birlikte nemin etkisi ipek böceklerini önemli oranda etkilemekte olduğunu da biliyorum. Ben de buna göre ısı ve nem ölçer cihazını ipek böceklerin bulunduğu odaya koymuştum. Sürekli takip ediyordum. Benim emeğimin heba oldu. Edindiğim bilgiye göre benim gibi çok sayıda kulplu üreticinin de emeği benim gibi heba olmuş. İpek böceklerin ısıda ve nemde etkilendiğini tahmin etmiyorum. Başka nedenden dolayı telef olmuşlar. Maddi durumum iyi değil, fakir ve yardıma muhtaç biriyim, tek geçim kaynağım buydu ancak bu da elimde gidince büyük bir sıkıntı içerisine girdim ve onca emeğim boşuna gitti. Mağdur durumdayım. Yetkililerden zararımın tespitinin yapılması ve zararımın bir nebze de olsa karşılanarak maddi desteğin sağlanmasını talep ediyorum, dedi.